Hepinize merhaba arkadaşlar. YsY Prodüksiyon ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft çekeceğiz. Bu serimizin birinci videosu. Minecraft'ta devam etmemi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da Minecraft yazmayı unutmayın. Hadi geçelim. Yeni dünya oluşturalım. Ben o açılınca geliyorum. Evet arkadaşlar, başladık. Oyun bug'a girmiş. Heh, şimdi düzgün oldu. Hemen şöyle ağaçlarımızı kırmayı kıralım. Tamam, zıplama tuşuna basıyor. Şöyle kırdım. Hemen şöyle balta yapacağım 3. odunda. Hemen şöyle.
Merhaba arkadaşlar.
Abim de yanımda.
Evet. Merhaba. Minecraft bu bölüme 10 like gelirse ve 24 saat içinde 10 görüntülenmeye geçerse serinin ikinci videosu gelecek. Ama siz gene like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
10 like'ı geçerse
Bundan sonra kardeşim Minecraft videoları çekecek. Yani ondan Minecraft videoları, eğitim videoları istiyorsanız yorumlara Minecraft yazmayı unutmayın.
Minecraft yazmayı
Minecraft gelsin. Minecraft eğitim bilmem ne bilmem ne. Yazın yeter ki siz yazın. Biz yapmaya çalışırız.
Kazmayla yeri kaz, hemen ev yapacağım. Biraz odun toplayayım.
Evet.
Odun çünkü gel gel yapmak
Minecraft oyunu hakkında neler düşünüyorsun Salih? Yani oyun hakkındaki düşüncelerin.
iyi oyun diyorum.
Peki tavsiye eder misin? Yani şu an biz deneme sürümünde oynuyoruz da. Yani paralısını tavsiye eder misin?
Parası olan oynasın diyorum.
Parası olan oynasın diyor arkadaşlar.
Tamam.
Evet.
Acaba inek la bu yavruyu öldüreyim mi ya?
Aha, inek bize gel diyor. Bize geliyor. Gel beni öldür diyor.
La ben sana kıyamam ya.
Öldür öldür.
Bundan et vermez ki bu.
Niye vermez?
Küçücük hayvan verir de az yani, kıyamam ben. O büyüsün, onu daha çok verir. Şundan bir deri çıkıyor. Şşş. Oo, buraya gideriz arkadaşlar. Unutmayalım.
Hemen evde yapacağız.
Hemen şu ineği bir öldüreyim.
Telefondan gerçekten oynaması zor oluyor.
Kaçma. Kaçma. Hayır, hayır.
Öldürdük. 2 deri çıktı.
Deri. Hemen git o şeye.
Biz nereden geldik?
Böyle.
Buradayız. Tamam. Hemen şu baltı kırayım. Biraz beyaz odun toplayacağım. Beyaz odun işime yarar. Beyaz. Çünkü beyaz. Beyazı çok seviyorum arkadaşlar. Ama Minecraft'ı seviyorum. Rengi güzel duruyor. Odunun rengi de güzel duruyor.
Salim, Minecraft'ta gelmesini istediğim bir eşya, blok veya bir şey var mı aklında?
Bilmiyorum ya.
Şöyle oduna çevirelim de bir tane ev yapalım. Düzgün bir yere böyle etraf falan.
Güzel. Seni öldüreyim mi?
Öldür öldür.
Dur ben bunu öldürüyorum. Yay. Tek atış mı? Ha, sen bana ne verdin? XP verdin. Biraz şuradan taş kazalım. Kömür var. O kömür işimize yarayacak. Kömür var. Şurada hemen alalım.
Kömür XP veriyordu. Bir de kendini veriyor yani.
XP de veriyor. Ve yani o her kömür işe yarıyor ya. Blok yapıyorsun filan. Ben bunu pişirmekte kullanırım. Kömür buldum mu her yerde oluyor ya. Bak. Altından da çıktı. Altının yanında. Çıkıyor baksana.
Bir level olduk herhalde.
Hı. Şöyle diyor ki envanterini aç falan diyor.
Evet. Hala öyle devam.
Biraz taş kazayım. Taş kazma yaparım.
Fırın falan.
Fırın falan.
Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi aşağıdan like atmayı unutmayın. Ne kadar izlenme, ne kadar sizin için beğenme, beğenirseniz yani devamı gelecek. Ben böyle kısa bir şekilde söyleyeyim. Beğenirseniz devamı gelecek. Evet, gerçekten bitmiyor.
Domuz almayacağım.
Tamam.
Domuzu niye alayım ki? Haram. Bizim yün bulmamız lazım. O yüzden koyun lazım. Şuraya ben bir koyayım. Şunları bir oduna çevireyim. Ev yapacağım. Nasıl bir ev yapsak? Bir dakika.
Normal düzgün bir ev yap.
Aklıma güzel bir şeyler geliyor. Kum, cam lazım. Şimdi cam bulamam.
Niye bunu? Belki de buluruz. Eşya seçmek için kullanılabilir çubuğunu dokun.
Buluruz. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şu siyah ağaçlar.
Ağaç ev. Ağaç ev. Ağaç ev olabilir. Böyle ağaç gibi yaparsın.
Onu ilerideki serilerde yaparız.
Bak bence Böyle bir şimdi bence bu bölümde yapalım. Böyle diğerki bölümde daha da güzel olur.
Bence yok, şimdi değil. İlerideki bölümde çeviririz ağaç evi.
Tamam.
Benim şuradan bir hemen kazma da işime.
Merdiven nasıl yapılıyordu? Stick'ten mi?
Evet. Biraz daha hızlı kıracağız. Şu odunları da toplayalım.
Lazım. Her birisi altın değerinde gerçekten. <clears throat>
Aa, odun olmadan yani yaşam, yani odun olmadan bir şey yapamıyorsun ya.
Minecraft'ta mı?
He.
<clears throat> Dünyada da su olmadan <laughs> yaşayamıyorsun. <clears throat>
Su doyurucu bir de.
Evet yani mesela bir bardak su içtiğin zaman hemen doyuyorsun yani.
Doyurucu.
Videomuz 7 dakika olmuş. Ne ara oldu ya? Gerçekten bayağı olmuş.
Hemen ev yapalım.
Hemen ev yapalım arkadaşlar.
Burayı yapalım.
Çok çok zaman kaybetmeyelim. Evet. <clears throat>
Nasıl yapalım? Kaç blok olsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Fark etmedi. 4, 5, 6.
6 olsun. Tamam hadi 6.
Tamam.
Çift sayı olsun. Uğursuz olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 3, 4, 5, 6, 7 koy.
Burayı da koyalım.
Şöyle. Şöyle. Hata yaptım bence. Ha.
İkili kapı mı yapalım, tekli mi yapalım?
Fark etmez. Yani ikili yapalım normal.
İkili yapalım.
Şimdilik bence cam yapmayalım. Hani su bulamayız ya. O yüzden şimdilik cam yapmayalım.
Şunları da çevirelim.
Evet. 60 odun. Çok iyi. Devam.
Yanlış koydum.
Bu kadar yeter mi?
Tamam, düşelim, sıkıntı yok.
Şimdilik barınma yeri bulsak fazla koydum.
Videomuz arkadaşlar 15 dakika sürecek.
Geçebilir miyim?
Yok 15 dakika.
Geçmez.
15 dakika olsun. Arkadaşlara da fazla sıkmayalım takipçilerimizi.
Bu bölümde ev yapıyoruz arkadaşlar.
Ev yapıyoruz. Barınak falan yapıyoruz. Yani kendimizi koruyoruz.
Yavaş yavaş kararıyor.
Kılıç yapmayı da unutmayalım.
Kararıyor he.
Evet. Zombiler gelir mi?
Öldürürüz, sıkıntı yok bizim için. Valla taş kılıç yaparım, hepsini öldürürüm.
<laughs> Canımız gitti.
Gider. Şimdi birazdan donmaya başlar o.
Aa, çok dengesiz olmuş.
Şunları bir kırayım. Niye bunu aldım elime?
Çok dengesiz olmuş.
Hava kararıyor mu?
Evet karar.
Kılıç yapmalıyız. Acil.
Şey yatak yap yatak.
Yatağa şu an şeyimiz yok. Kılıç yapmalıyız. Taş kılıç alalım biz, ne olur.
Ne olmaz.
Ne olmaz.
Evet.
Gelirlerse öldürürüz.
Sıkıntı yok.
Diyorum. Yetmeyecek odun.
Level'ımız mı?
Spam olurlar bile.
Şu an mı?
Olurlar bile. Örümceği görüyor musunuz?
Git al onu git.
Bir yana odun toplayayım.
Git al git. Biraz XP kas.
Gel.
Al onu.
Burada var mı?
Hava kararmış. Göremiyoruz.
Burada su da var. Kova yapıp bir şeyler yapabiliriz.
Kum da varmış.
Daha doğmadılar.
Nasıl görmedik?
Şu an şöyle bununla kapatayım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öldürür. Çete gelir. Doğmuş.
Çete gibi geliyor.
Aha iskelet.
Allah!
Allah.
Yaklaştırmıyor bizi. Lan! Lan Salih kaç kaç kaç. Salih kaç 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 kaç. Kaç.
Kaçamıyorum.
Allah Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Öldürecek, öldürecek, öldürecek. <laughs> Oy, vuruyor, vuruyor. Vuruyor, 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 vuruyor. Kaç, kaç, kaç. Allah. <laughs> Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Allah. <laughs> Evet.
Yeniden doğ diyelim.
Steve iskelet tarafından vuruldu. Vurulduk ya. Arkadaşlar en baştan mı başladık? Elimdekiler nerede? Zombiler geliyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Şunu ben çürük et mi vereceğim ya?
Arkadaşlar. Şunları öldürebilir. Öldür, videoyu kapatalım.
Gel lan. Ben bir tahta kılıç mılıç yapmalıyım.
Öldür, öldür. Öldür şunları da. Lütfen. Ve videoyu kapatalım. Evet. Tamam, tamam. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gel lan buraya.
Evet. Bay bay.
Öldük. Görüşürüz. Hepiniz görüşürüz arkadaşlar.